Selamünaleyküm. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsın, iyisin?
Hemşerim benim. Şükür hemşerim valla.
Ne var ne yok, iyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a çok şükür ya.
Keyifler iyi.
Hoş geldin. Hoş bulduk, Allah razı olsun. İyiyim Allah. Siz de iyisiniz değil mi? Var mı bir diyeceğiniz, bir isteğiniz, bir emriniz? Ablam yolun uzaksa arabayla göndereyim ben sizi. Vallahi bize gelemeyenlere biz gelelim dedik. Bir diyeceğiniz varsa talepleri alıyoruz yani.
Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hey gidi koca dünya gam
Yok abi, sağ ol. Bir talebiniz varsa emret vallahi.
Fani dünya dert küpü müsün?
Peki baş tacım, nasılsın?
İyiyim başkanım.
Allah iyilik versin.
Teşekkür başkanım. Nasılsın?
Dünya handır han içinde, yaşar o ruh can içinde. Rüya gibi gelir geçer insanoğlu gam içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde.